Head and Shoulders mı?
He.
Evet, köpeğin olduğunu bilmiyordum Uğur.
Yok zaten.
Head and Shoulders saç ve saç
Sports Dijital ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Evet, Geldik.
Boyner'in sunduğu Insider başlıyor.
geldik. Geldik.
Insider otuz ikinci bölümle karşınızdayız. Artık yavaş yavaş gündem de ısınmaya başladı.
Hadi bismillah.
Hem transfer dönemi yaklaşıyor hem de Fenerbahçe başkanlık seçimleri ve seçim vaadi veren başkanlar ve Jose Mourinho. Oğulcan hoş geldin.
Hoş bulduk. İlk başlığı önden mi verdin? <laughs> Mourinho diye.
Pazar günü yayında vermiştik haberi. Detaylarını anlatalım.
Oradan girelim mi?
Girelim.
Mourinho'dan girelim. AzizYıldırım, Londra, Mourinho. Bu üçlüyü bize birleştir lütfen.
Bir de Şampiyonlar Ligi şu an Karayas oldu.
Tamam.
Pazar günü Sports Dijital olarak duyurduğumuz bir haber vardı. Cumartesi günü gidecek diye. Aziz Bey cumartesi günü ekibiyle birlikte Londra'ya gidiyor. Jose Mourinho ile görüşecekler ve görüşmenin de bir adım ötesine geçmek istiyorlar. Yani bu da nedir? Geçtiğimiz dönemlerde aslında kendisinin de açıklamaları vardı. Ben başkan olduğum takdirde İstanbul'a gelecek. Anlaşması aldık kendisiyle diye. Artık bu işi resmiyete dökmek, fotoğraf vermek, bu noktaya gelmek istiyor. Onun için Londra'ya gidiyorlar, orada buluşacaklar, yemek yiyecekler. Jose Mourinho ile de attırabilirlerse eğer imzayı da attırıp, fotoğraf çekip kongreden birkaç gün önce de İstanbul'a Jose Mourinho'yu getirip Fenerbahçelilerle buluşturmak istiyor AzizYıldırım, Fenerbahçe Başkan
Abi,
ya, Kongreden önce.
adayı. Önder Fırat bu işte çok önemli bir
Evet işte. Bir de getireceğim diyor. Kongreye mi getireceğim diyor.
rol alıyor.
Anlamadım.
Kongreye giremez ki Jose Mourinho.
Kongreye mi getirecek acaba?
Hayır, basın toplantısına falan hani.
Yo, Mourinho gelsin, ben kendi şeyimi veririm, kongre kartımı Mourinho'ya. on bine satarım.
Yine kendisi ekibinde ona eşlik edecek. Jose Mourinho konusunda da artık AzizYıldırım yönetimi işi bitirip kağıda imzayı atıp
Yeni Türk lirası kanka.
Ha.
o hep bildiğimiz transfer fotoğrafları vardır ya, o fotoğrafı da çektirip Jose Mourinho'yu kısa sürede İstanbul'a getirmek için tüm çabayı cumartesi günü gösterecekler. Bu görüşmeyi yaptıktan sonra da İstanbul'a dönecekler.
Çok enteresan. Bir hafta içerisinde Fenerbahçe'nin bir başkan adayı Mourinho'yu
Kongreye giremez mi? Giremez. Giremez kardeşim.
Yiyorsa girsin.
Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü için ikna etmiş olabilir yani.
Özel davetli falan olmuyor değil mi?
Yani şöyle, kendisi ilk Mourinho'yu açıkladığında ben başkan olduğum takdirde İstanbul'a gelecek, bizimle çalışacak dedi.
Aa.
Hala aynı noktadalar. Hala aynı düşüncedeler. En iyi teklif de şu an Jose Mourinho'ya Fenerbahçe tarafından yapılmış durumda. Birden fazla teklif aldığı gerçek. Beşiktaş haberleri çıktığı gün bir haber yapmıştım. Sadece bir görüşme oldu kaldığı otelde Türk Hava Yolları reklam çekimi. Ötesi yok demiştim. O defter
Rambo Okan ayrı bir insan dostum. Rambo Okan girebilir kongreye. Yani orası ayrı. Şimdi Rambo Okan giriyor, Mourinho mu giremeyecek falan, o olayı bir geçelim. Rambo Okan girer istediği kongreye.
de kapandı Beşiktaş için. Jose Mourinho defteri kapandı. O gün yedi milyon euro diyorlardı
Ya Beşiktaş o kadar...
Uğur'um geçmiş olsun. Beşiktaş için kapanmış Jose Mourinho defteri.
Hiç açıldı mı ki abi? Bizim adam viski içip...
E adam anlaşacağız dedi, anlaştık dedi sizin eleman.
Kanka o bir şişe viski içip açıklama yaptı ya. Sen çok takma Hüseyin Yücel'i, boş ver. Black Label'ı dikti kafaya, açıklama yaptı amına koyayım.
Aziz Yıldırım'a özendi sanırım.
<laughs> Siz peki kimi alacaksınız?
Ha, Nuri Şahin geliyor. Nuri Şahin yazıyor.
Şenol Güneş.
Dur, Nuri Şahin yazıyor.
Yıllık maliyetini hatırla. Bugün söylediğimiz noktaya gelindi. yedi milyon euro değil asla maliyeti.
Çok daha fazla.
Çok daha fazla ama bu önemli değil. Çünkü neden? Taraftar her zaman en iyisini ister. Taraftar ekonomist değildir. Taraftar işin ekonomisine bakmaz. Saha içine bakar.
Aynen abi ya.
Ekonomik kısmını çözecek kişiler de kulüplerin yöneticileri ve başkanlarıdır.
Bana ne abi?
Çünkü geçen söylediğimde biraz hani ya sana ne oluyor, sen niye maliyet işine giriyorsun diye bu konuda konuşan arkadaşlar da olmuştu. Hak veriyorum. Dediğim gibi taraftar her zaman her şeyin en iyisini ister. Talepkardır. Bir transfer yaparsın iki der, beş yaparsın altı der.
Fener batıyor mu şimdi? Yok be oğlum, bir tane pırlanta markasıyla anlaşırız. Mourinho'ya oradan on milyon veririz. E sözleşmesi de beş milyon olur. Oradan devam ettiririz yıllık ya.
İçimden geldi.
İçimden geldi der, çözülür.
yedi dersin sekiz der. Yani o yüzden taraftar her zaman haklıdır dememin sebebi de bu. Çünkü karşılıksız bir gönül bağı var takımlarla. Konu Mourinho konusu şu anda bu. Ama ben bir ek detay daha vereceğim burada Jose Mourinho'yla. Sadece Jose Mourinho ile ilgilenen kişi ve yönetim Aziz Bey ve yönetimi değil, Ali Bey ve yönetimi de kısa sürede bir çıkarma yapabilirler. Bunu söyleyeyim şimdi.
Çıkarma.
Bu konuyla ilgili.
Hmm. Bombayı bıraktım. <laughs> Ali Bey'e geçecektim. Ali Bey'le bağlantılı bir konu aslında. Sonuçta İsmail Hoca Ali Bey yönetimiyle bu sezonu tamamladı. Hala bir ihtimal var mı İsmail Hoca konusunda?
İsmail, ben sana bir şey diyeyim mi?
Bir önceki
Alikoç seçilirse İsmail Kartal devam eder bu arada. Ben size söylüyorum bak.
Hayır ama şey abi pazartesi mi?
Abi bak gör abi. Dediği lafı iyi dinle. Dediği lafı iyi dinle. Ne dedi orada? İsmail Kartal mı? Yabancı hoca mı? Ne olacaksa e, Cuma günü öğreneceksiniz dedi.
Yeni hocamızı
Yani İsmail Kartal
İsmail ya.
açıklayacağız dedi ama.
Hayır hayır öyle demedi adam.
tamam is hayır öyle demedi. İsmail Kartal'ı yalanlamadı. Dedi ki İsmail Kartal mı olacak yoksa yabancı bir hoca mı olacak? Cuma günü açıklayacağız kongreden bir gün önce dedi.
Ya daha iyisini bulursam getireceğim diyor işte
Tam olarak böyle dedi.
Bence Ali Koç'un net adayı İsmail Kartal bu arada.
özetle.
Net.
Daha iyisini bulacağım bilemedim yani.
programda şampiyon olursa o zaman işler değişebilir demiştim. Fenerbahçe şampiyon olamadı.
İşte yabancı iyisi.
Evet, önemli bir sezon geçirdi İsmail Kartal Fenerbahçe'de. Puan rekoru kırdı. Hepsi
Geri sardım.
Sonuç.
kısa sürede bir çıkarma yapabilirler. Bunu söyleyeyim şimdi. Bu konuyla ilgili.
Hmm. Bombayı bıraktım. <laughs> Ali Bey'e geçecektim. Ali Bey'le bağlantılı bir konu aslında. Sonuçta İsmail Hoca Ali Bey yönetimiyle bu sezonu tamamladı. Hala bir ihtimal var mı İsmail Hoca konusunda?
Bir önceki programda şampiyon olursa o zaman işler değişebilir demiştim. Fenerbahçe şampiyon olamadı. Evet, önemli bir sezon geçirdi İsmail Kartal Fenerbahçe'de. Puan rekoru kırdı. Hepsi tamam. Ama e, ben düşük görüyorum ihtimali artık. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'de devam etme ihtimalini düşük görüyorum ki zaten sözleşmesi sona erdi biliyorsun.
Hı hı.
Son birkaç günde hala hani kendisi de birkaç kez Samandıra'ya gitti, yardımcıları da gidip geliyor.
Uğur, İsmail Kartal Beşiktaş ne diyorsun?
Gelsin doksan dokuz puan yapsın, başımın tacı yapayım.
Hani hala bu devam ediyor, bunu söyleyeyim bu arada. Ama daha sözleşmeleri de devam ediyor benim bildiğim. Sözleşme bittikten sonra süreç nasıl olacak bakacağız ama şu an için düşük ihtimal.
Oo, burada şekerpare varmış kanka ya.
Dilimizde tüyüm bitti. Üçüncü konuya geçeyim o zaman. Sağlık ekibi diyeceğim.
Fenerbahçe önümüzdeki sezon sağlık ekibini değiştiriyor.
Tamamen.
Ne diyorsun ya?
Onu bilmiyorum canım, şimdi tamamen <laughs> dedin sen de ya.
Oh be, çok şükür ya.
Yani orada bir fizyo kalır, şey kalır, yalancı oluruz.
En mutlu eden haber buydu amına
Hani
Gördüklerimiz en azından.
koyayım.
çok önemli bir sağlık ekibi kuruluyor. Bir tane ortopedist bir spor hekimine resmi teklif yapıldı. O da kendi etrafında çok kuvvetli bir ekip kurma arzusunda. Henüz teklife dönüş yapmadı.
Ben bir tane abla gördüm Twitter'da. O geldi mi?
Ama Fenerbahçe önümüzdeki sezon sağlık ekibini değiştirecek ve bu sezon en çok eleştirilen konu oydu.
O gelmedi galiba. O yalanmış ya.
Tüh ya Arda ya.
Taraftarlar belki de en çok bu soruyu sordu bize. Sağlık ekibine ne olacak diye. Önümüzdeki sezon Ertuğrul Karanlık yapıda kalsa bile Fenerbahçe kesinlikle çok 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 üst düzey bir sağlık ekibiyle çalışacak. Doktoru,
Ertuğrul Karanlık kalsa bile mi?
Allah korusun.
Yine mi ya?
profesörü, ortopedisti, fizyoterapisti, atletik performans antrenörü de dahil olmak üzere çok iyi bir ekip kurulacak. Bunun da şimdiden müjdesini verelim. Çünkü neden müjde diyorum? Yanlış anlaşılmasın. Taraftar bu soruyu çok sorduğu için değişim vakti geldi. Fenerbahçe önümüzdeki sezon sağlık ekibinde kesinlikle hata yapmayacak.
Hızlanalım. Fenerbahçe'de gidecekleri konuşalım.
Konuşalım.
Crespo'yu zaten iki programdır buraya konuk ediyoruz aslında.
Bu bölümde de ediyoruz. Çünkü neden?
Neden?
Önemli bir, bana kalırsa ekol bir takımın listesine girdi. Sporting, Portekiz devi Sporting resmen Miguel Crespo'yu geniş orta saha listesine aldı.
Oo.
Önümüzdeki günlerde menajeriyle bir görüşme
Oo.
Ne gidi seni.
gerçekleştirecek. Eğer somut anlamda adım da atarlarsa Fenerbahçe'ye de gelirler. Rayo Vallecano konusu ne olacak onu soruyorsun. Gözlerinden onu anlıyorum. Rayo Vallecano'da geçen hafta maaştan bahsetmiştim. O konuyla ilgili hala bir aşama kaydedilmedi. O yüzden Miguel Crespo için şu anda Sporting'in de devreye girdiğini söyleyelim. Birden fazla isteyeni var.
Ya Miha Zajc'ı verek Sporting'e de Crespo bize geri gelsin ya.
Rayo Vallecano da devam etmek istiyor kendisiyle, kendisinden memnun ama henüz o maaş konusunu aşmış değiller. Sporting de önümüzdeki günlerde, bugünün özel haberi de bu olsun, Miguel Crespo için resmi temaslara başlayacak.
Aleykümselam Faruk Naldo.
Crespo ile açılış yaptın. Geçen program olduğu gibi bir kısa Fenerbahçe turu atalım bence.
Atalım.
Kiradan dönecekler, gitme ihtimali olanlar gibi gibi. Samet Akaydın'la başlayabiliriz bence.
Yani biliyorsun Panathinaikos'tan talihsiz bir olay yaşadı Samet kardeşimiz, geri döndü. Fenerbahçe devam edeceğini düşünmüyorum ama tabii önce bir teklifleri görmek lazım.
Luan Peres, Serdar Aziz.
Gider. Serdar Aziz konusunda sözleşmesi devam ediyor. Şu an alınmış bir gitsin diye bir karar yok. Kalsın diye de bir karar yok. Yani
Oğlum biz Serdar Aziz'le kaç sene imzaladık ya?
Ömürlük herhalde amına koyayım.
Biz Serdar Aziz'le kaç senelik imza attık kanka Allah aşkına, bu Serdar Aziz niye bitmiyor ya bunu adamın sözleşmesi?
Biz bence adam para vermiyoruz. Tatil ödülü veriyoruz amına koyayım.
Ben anlamadım bu işi amına koyayım, bu Serdar Aziz niye gitmiyor kanka ya?
sözleşmesi devam ettiği için alınmış bir karar yok daha doğrusu.
Maldivler tatilinde oynuyor adam.
Fenerbahçelerin çok önemsediği iki genç stoper Emir Ortakaya ve Omar Fayed.
Tamamdır, saz çalıyor herhalde.
Sezon başı kampına katılırlar kuvvetle muhtemel ama kalırlar mı? Bunu kamp performansı belirler.
Ferdi ve Jadon.
<laughs> C Jadon'la ilgili
<laughs> Bunu ben de çok merak ediyorum.
Niye güldün ki?
hatırlarsan Roma çok istiyor demiştim kendisini. İtalya'dan başka takımlar da var talipleri.
Yapma ya.
Premier Lig'den soran takımlar var. Jadon'a yirmi milyon euro ve üzeri en az teklif gelmesini
Yapma yapma.
Kaç?
bekliyorum. Henüz resmi teklif yok
yirmi milyon euro ve üzeri teklif gelirse Alikoç hediye paketinde Alikoç hediye paketine koyar yollar Jadon Oosterwolde'yi.
Sat amına koyayım.
ilgili ama çok ciddi ilgilenen
Abim ne alaka Ali Koç? AzizYıldırım gelecek.
Bence yine Ali Koç seçilecek bu arada.
takımlar var.
Yok. Bence de.
Temsilcisi de Avrupa'da geziyor. Sık sık İtalya'ya uğruyor.
Oğlum kongre Ali Koç'lardı.
Bunu da söyleyelim. Kısa vadede bir teklif gelebilir
Koç sıfır bir jetiyle yollar Jayden Oosterwolde'yi.
Abicim rahat olun.
Jadon'la ilgili.
Osayi.
Osayi'ye çok teklif geldi son dönemlerde ama şu an için bir durum yok.
Sen Ali Koç'a vereceksin net. <laughs> Ya hayır amına koyayım. elli kere dedim ya bunu. elli kere dedim abi. Ya oyum Aziz Yıldırım'a. Ama arkadaşlar bakın anlamadığınız nokta şu. Şimdi yılı iki bin on sekize alalım Uğur'um. Tamam mı?
Çok güzel yıllardı abi.
Yıl iki bin on sekiz. Ne oldu? Aziz Yıldırım kendi stadında yuhalandı. Kendi kongre üyelerinden tepki gördü. Kendi taraftarlarından tepki gördü. Vesaire vesaire değil mi? Kendi stadında.
Tabii.
Aynı tepkiyi, aynı eleştiriyi bu sezonlarda Ali Koç alıyor mu? İşte, e, işte efendime söyleyeyim Aziz Yıldırım başkan, Fenerbahçe şampiyon gibi bir şey var mı şu anda?
Destek görüyor hatta.
Taraftarlardan. Evet. Bok evet. Bok evet.
Neresi evet oğlum? İstifa diyenleri dövüyorlar.
Son maçta bile, son maçta bile on beş yirmi kişi Ali Koç istifa diye bağırdığı için bütün stadyum ıslıkladı. Bütün stadyum. Evet, Twitter'da kimse istemiyor mantık olarak ki Twitter'da bile üç dört tane savunan net büyük sayfalar var. Şeyde kongre üyelerinin yarısından çoğu hala Ali Koç'u istediğine eminim. yüzde yüz eminim bak. Abi şunu anlamıyorsunuz. Ee, başkanı taraftar ve Twitter kitlesi seçmiyor. Başkanı kongre üyeleri seçiyor. Evet, benim gibi düşünen kongre üyeleri de var Aziz Yıldırım'ın gelmesini isteyen. Ama Ali Koç'un öyle güçlü bir lobisi var ki Fenerbahçe'nin içinde, kongrenin içinde. Ben hiçbir şekilde Aziz Yıldırım'ın kazanabileceğini düşünmüyorum. Yani gerçekçi oluyorum biraz. İşe gerçekçi bakıyorum yani. Ve devam edeceğine de eminim. Bakın görün yani. Evet, bence ya belki rekor bir oy farkı olmayacak. Ama yine de Ali Koç'un kazanmasına yetecek bu olay.
Giderse yıkılırım çünkü. Krunic.
Krunic biliyorsun Fenerbahçe ligden düşmediği takdirde opsiyonu devreye girecekti. Fenerbahçe ligden düşmeyince de Fenerbahçe'nin
Jrokez, adamın hatası ne ki abi adam seçilmesin? Başkanla ne alakası var? Adam hayvan gibi kadro kuruyor. Ne var bunda? Şimdi ya Galatasaraylısın ya da harbiden saf Fenerbahçeli olman lazım. Safsın ama. Şimdi bir kere evet kadro müthiş mi bu sene? Müthiş. Şimdi adama sorarlar bunu geçen beş senede neden yapmadın diye. Her neyse oraya bir cevap verirsiniz illaki de ben şunu soruyorum. Böyle güzel bir kadro varken elinde. Getirdiğin teknik ekip. Ya hadi yine İsmail Kartal'ı bunun dışında tutuyorum. doksan dokuz puan almış bir şeyi. Getirdiğin teknik ekip. E, sağlık ekibi. Hadi sağlık ekibi ve teknik ekibini geçtim. Oynayan kadroyu nasıl bozabildin ya?
Yani oynayan kadronun odağını yeşil sahadan alıp nasıl çıkarabildin? Oyunculara nasıl boşuna stres yükleyebildin? Süper Kupa'ya çıkarmadın. Sonra oyuncuların üstüne gereksiz bir stres yükledin Olympiakos maçı için. Gittin üç iki yenildin orada. Sonra daha da bir stres yüklendi oyuncuların üstüne. Geldiler burada kendi evlerinde dakika on beşte gol attılar. Sonra Olympiakos yaslandı iyice. Olympiakos yaslanmasına rağmen gitti senin hocan orta sahayı dağıttı. Tam karşı takımın istediği şeyi yaptı ve orta sahayı dağıttı. Olympiakos maçını verdin. Olympiakos dün Fiorentina'yı yenip şampiyon oldu. Hadi bunu da geçiyorum. Olympiakos maçını da verdin. Takımı Sivas maçına hazırlayamadın. Takım Sivas maçına öyle bir çıktı ki isteksiz, hırssız, yani sıfır hırs kalmış takımda. Hani Fred'in golü falan olmasa, ilk yarıda Fred'in golü olmasa hiçbir şekilde maçı kazanamayacağımız bir maçtı zaten ki berabere kaldık. Hadi son dakikalardaki verilen penaltı bana göre de penaltı değil. Ama zaten Fenerbahçe o maçı kazanmayı hak etmedi baba benim gözümde. Yani biz o maçı almak için oynamadık. Bunu hala ve hala altına üstüne basa basa söylüyorum yani. Sivas maçından sonra hadi dedin lan puan kaybı olur ama yine de bütün maçlarımızı şey yapsak yeniyoruz falan. Gittin yine yenildin. Ay yenildin demişim, berabere kaldın. Yine puan kaybı. Sonra şimdi Alikoç kısmı geliyor. Gittin abi. altı puan fark olmuş rakiple aranda. Gidiyorsun takımı topluyorsun, diyorsun ki işte böyle bir maça çıkıyoruz. Şöyle bir maça çıkıyoruz. Size güveniyoruz. Bu taraftar size... Abicim bundan öncesinde neredeydiniz ya? Bundan öncesinde neredeydiniz oğlum? altı puan fark varken mi bu konuşmayı yapmak zorundasınız yönetim olarak? Yani gerçekten hani saydığımız hatalar var ya, işte Süper Kupa'ya çıkmadın, takımın mentalini bozdun, odağını bozdun, stres yükledin falan. Hadi her şeyi geçtik. altı puan fark olduktan sonra mı konuşmaya başladınız? Evet, kadro çok iyi. Harika bir kadro kuruldu. Hala üstüne basa basa söylüyorum. Hepsinin ayaklarına sağlık. Ellerinden geleni yaptılar. Ki bence çoğu Fenerbahçeli böyle düşünüyordur. Ama o kadroyu bu kadar kötü yöneten de bir yönetim vardı. Onu net bir şekilde söylüyorum yani.
Artık oyuncusu oldu. O yüzden Rade Krunic konusu şu anda beklemede. Yani daha çünkü Fenerbahçe parasını ödeyip de bonservisi resmen almadı. Aldıktan sonra yani bir beklemek lazım ya. Çünkü Fenerbahçe bir yatırım yaptı oraya yaklaşık beş milyon euroluk. O yüzden öyle hemen gözden çıkar mı? Bir kampta görürler ama orta saha pozisyona Fenerbahçe takviye yapacak. En az bir oyuncu alacak. Aldıktan sonra durum ne olur? on iki yabancılı sistemde durum ne olur? Bunların hepsi soru işareti.
Zayt.
Gider.
Sebastian Szymanski.
Teklifler var. Ona da hem Bundesliga'dan hem Premier Lig'den ama beklemek lazım.
O ses ne ya?
Şu an kulübe böyle gelmiş.
Arda'yı pompalıyorlar herhalde arka planda. Arda kapattı mikrofonu. Pompa devam ki.
Kesin sikiyorlar.
Pompa ke.
İşte alın size yirmi beş milyon euro gibi bir durum yok. Ama şunu söyleyeyim, temsilcisi birden fazla menajere belli başlı ülkelerde yetki verdi.
Anlaşıldı. Ryan Kent zaten konuşmuştuk hani gitme ihtimali var diye.
Ryan Kent'e şu an hani bir teklif yok. Temsilcisi oyuncuya kulüp arıyor.
Emre Mor.
Hiç konuşulduğunu düşünmüyorum yani. Şu anda hiç gündem olduğunu düşünmüyorum
on iki yabancılı sistemle önümüzdeki sene e, ilk on birin hepsi yabancı olabiliyor. Hiçbir sıkıntı yok bu konuda. Ama maksimum kadronda, yani Süper Lig'e verdiğin kadroda maksimum on iki yabancı bulundurabiliyorsun takımında.
P M'de yaptığımız ya.
Yani on üç yabancın varsa biri her türlü sezon boyunca dışarıda kalıyor. Yani sezon ortasına kadar işte yeniden şey yaptığı için. Ama on bir yabancıyla oynayabiliyorsun yani.
fenerbahçe'de. Hani oturup da hiç gündem olduğunu düşünmüyorum Fenerbahçe'de. Hani oturup da Fenerbahçe yöneticilerin biz başkan olursak iki aday var şu an biliyorsun. Emre Mor'la devam ederiz, gideriz falan. Şu an gündem değil Emre Mor Fenerbahçe'de.
Kampta görülür.
on beş olsa. Oğlum benimle niye pazarlığa giriyorsun? Git T F F'ye yaz amına koyayım. <laughs> Allah Allah, sanki benim bu kuralı çıkaran. on iki diyor adam, ben ne yapayım? on beş
Oğlum benim yetkim mi
Bakalım,
olsa diyor ya.
var?
bekleyeceğiz sürece. Şu an erken. Ama hiç gündem olmadığını söyleyeyim.
Joao Pedro geri dönecek demiştin, zaten memnun değil.
Gremio evet memnun değildi en son. Durum o.
on üç yapalım oğlum.
Son sorum Edin Dzeko.
Edin Dzeko ile ilgili bir, yaklaşık bir aydır bir ayrılık sinyali veriyoruz programlarda.
Dzeko gider ya.
Ciddi teklifler var başta Suudi Arabistan olmak üzere. Fenerbahçe'nin istediği bir santrfor var. O santrforu bitirirse Dzeko gider.
King'i sormuyorum zaten kendi veda
Kim lan?
Kim abi o?
Benzema. Hayırlı olsun.
Kim o? Bak hele. Kim o santrafor?
Amına.
etti.
Ee biz
Evet gitti.
O yüzden kendisine.
Batshuayi ne olacak?
Sanki bir eksik kaldık mı diye düşünüyorum.
Umut Nayır desem.
Umut Nayır'a da ciddi teklifler var. Umut Nayır da kalır kalmaz bilmiyorum. Serdar Dursun'un da durumuna bağlı biliyorsun.
Beyler Icardi Alikoç forması giydi yoksa
Aa.
ver, ver, vermez ki Galatasaray. yüz milyon euro falan ister Icardi'ye.
Sözleşmesi bitiyor. Şu an yönetimde olmayan Selahattin Baki kendisiyle sözleşme uzatma konusunda
Lewandowski alalım biz ya.
Beşiktaş alacak oğlum.
görüşecekti. Sonra kaldı o iş. Ama ne olacak bekleyeceğiz.
Ya hadi siz de aradan çıkın ya.
Tamamdır.
Fenerbahçe Galatasaray'a yirmi milyon euro verse Icardi'yi verir mi? Galatasaray.
Vermez.
yirmi değil de bir otuza, otuza falan bence verir biliyor musun?
yirmi milyon euro cash. Bonussuz. Bonussuz ama ha. yirmi cash.
Ba- Başını alır yazıyorlar abi. Ne bu terbiyesizlik?
Ne terbiyesiz insanlarsınız amına koyayım ya. Bu kadar da ya, bu kadar mı oldunuz gerçekten ya?
Size de bir şey söylenmiyor.
Her hafta bir tur atacağız kadro üzerinden <laughs> belli
Harbiden ha.
Atarız, değişiklikler olacak çünkü.
ki yani.
Biz de istemeyiz
Kökte.
Tamam.
zaten.
Beşiktaş'a geçelim. Teknik direktör arayışları hızla devam ediyor.
Ha, Nuri Şahin.
Senin ilk haberleştirdiğin bir konu vardı Yağız.
Aha.
Nuri Şahin. Sabah da dikkatimden kaçmadı tweet'i R T yaptın. Hemen senden gelişmeleri alalım Beşiktaş'ta teknik direktör
Vatan gülüşü attı adam.
Geldi Beşiktaş haberi geldi.
konusunda. Beşiktaş'ta ya.
Beşiktaş haberi geldi. Uğur iyi dinle. Uğur iyi dinle. Bu büyüklük şaka mı?
Subhanallah.
Size bir dakika ayrılmışız.
neler oluyor?
Nuri Şahin son dönemlerde İstanbul'la ilgili çok oturacakmış gibi ciddi bilgiler almaya başladı.
Onları sikeyim.
İşte mahalle olsun, konum olsun, ev olsun, ulaşım olsun. Birçok konuda Nuri Şahin buraya geliyormuş gibi ekstra bilgiler almaya başladı. Nuri Şahin konusunu biliyorsun Nisan'da haberleştirmiştik senin de söylediğin gibi. Başkanın en çok istediği Türk adayı olduğunu söylemiştim. Hala aynı durumda. Bakalım önümüzdeki hafta artık bence Beşiktaş özelinde haberlerimizi beklesinler.
Bakalım ne olacak? otuz ikinci bölüm biter.
Ulan onu da bitirmişler ya.
Isparta'ya selam
<laughs> otuz saniye.
Hasbinallah.
söyleyelim.
Abi bir şey
Isparta'ya selam olsun aynen.
otuz ikinci bölüm içinde.
diyeceğim.
Ha.
Chat'te yazdılar da benim de aklıma geldi. Griezmann olabilir mi ya?
Abi Griezmann yani şimdi arkadaşlar.
on beş milyon euro şeyi var.
Griezmann'ı bırakmaz Atletico.
Serbest kalma bedeli var.
Abi otuz üç yaşındaki bir adama on beş milyon euro vermem ben.
Griezmann gitmez abi Atletico'dan.
Lan nereye gitmiyorum? Bedeli var, serbest kalma bedeli var.
Ben on beş milyon euro vermem abi bu elemana.
Tamam, oyuncu kabul etmezse ne yapacaksın?
Parayı veriyorsun.
Ben vermem abi bu adama on beş milyon.
Oğlum Griezmann topçu mu ya?
Yani benim burada ne güzel meybuzum varken ben niye gidip Griezmann alıyorum ki abi?
Fenerlik topçu değil Griezmann.
Burada güzelim
Ya bu ne?
Abi
meybuz var abi burada.
beni edecek alırım bunu alacağıma.
Giderim bunu alırım abi, meybuz var burada.
Pardon.
Ha?
Edit'e bakar mısın?
Abu Bakar gibi topçu bu bak. Almaz bu, alınmaz bu.
Al abi al. Hayatta vermem on beş. Oğlum ironi yapıyoruz amına koydum, ironi yapıyoruz ya.
Beni edecek yazsana abi.
Allah Allah, anlamayacak kadar şey mi oldunuz ya gerçekten? AzizYıldırım ile dünden bugüne ne demek ya? Kafa Sports'ta ne var?
Okan Buruk.
Sergen Yalçın'ın şampiyonluk golü. Ercan Taner ile ne maç ama. Okan Buruk'u kimse geçemez. Bülent, Kork Bülent Korkmaz ile fotoğraf albümü. Bülent Korkmaz'ı geçer mi sizce Muslera maç sayısında?
Şu an kaç Muslera?
üç yüz beş mi üç yüz altı mı öyle bir, üç yüz sekiz mi öyle bir şey.
Ne üç yüz ya?
Öyle.
Sağdaki açsana ya. Kafa Sport'ta.
Galatasaray.
Öyle ama.
Balotelli videosunu.
beş yüz küsür değil mi abi? Manyak mısın? Ne üç yüzü?
Hemen check ediyorum.
beş yüz mü? beş yüz. Ha tamam o zaman o zaman Bülent Korkmaz beş yüz seksen olması lazım.
beş yüzlerde falan.
beş yüz seksenlerde o o zaman.
beş yüz seksen sekiz Bülent, Muslera beş yüz sekiz.
Aynen aynen. üç yüz yanlış oldu pardon. beş yüz beş yüz seksen kaç dedin Bülent Korkmaz'a?
Geçemez bence ya.
beş yüz seksen sekiz Bülent, Muslera sekiz.
sekiz mi? beş yüz
beş yüz beş yüz sekiz.
beş yüz sekiz.
beş yüz
Geçemez.
seksen maça çıkması lazım.
sekiz.
Geçemez. Abi bu sezon bence son sezonu.
Kanka her bak her bu lig maçı mı sadece yoksa her maç mı? Resmi.
Bütün kulvarlar.
Her maçtır ya.
Abi o zaman kupada da Muslera oynayacak. Şampiyonlar Ligi maçlarının E, hepsinde oynayacak ve Şampiyonlar Ligi'nde çok ilerlemesi lazım. E, ligde çok ilerlemesi lazım. Bu saydığım üç şeyin iki sezonda da olursa iki sezonda da bu saydığım iki şey, üç şey geçer. Ama Şampiyonlar Ligi'nde de çok gitmesi lazım. Kupada da her maça çıkması lazım. Lig maçlarında da her maça çıkması. Şimdi bir kere kaç takım var abi? on dokuz takım var değil mi?
on dokuz takım var.
on dokuz çarpı iki Uğur.
otuz yedi.
Bogot o, o, on, on sekiz yapmam. on sekiz çarpı iki.
on sekiz çarpı iki.
otuz altı. otuz altı maç kafadan buradan geliyor. Şimdi kupa lig sistemine döndü. Kaç maç yapacaklar? Yeni Türkiye Kupası sistemi.
Onu bilmiyorum.
Türkiye Kupası'nın format değiş. Ama mesela buna bakıyoruz da Muslera Türkiye Kupası'nda oynamayacak ki kanka.
Günay oynuyor evet.
sekiz maçta oradan mı geliyor?
Ya bence Muslera'nın böyle bir hedefi de yoktur.
Vardır oğlum, nasıl olmasın.
Ş L'de se- Şampiyonlar Ligi'nde sekiz maç oynayacaklar.
Ne gerek var abi ya. Evet.
Ka- gruplara kalırsa hadi bir tane de ön eleme olacak.
Ama playoff'lar da var.
Ön, e, playoff'a mı kalıyor direkt bu arada şu anda galatasaray?
Direkt playoff'a gidiyor galatasaray.
İçeride
Playoff oynuyor evet.
Evet.
dışarıda mı oynuyorlar, tek maç mı?
İçeride dışarıda.
İki maç.
Tamam, o zaman otuz altı artı iki e, yendiğini varsayalım. Bir de sekiz maç Şampiyonlar Ligi e, kırk altı oldu. Tek sezondayız daha. kırk altı oldu. E, e, çıktı diyelim son otuz ikiye. Son otuz ikiye de çıktı.
Süper Kupa'yı ekledin mi sen?
Son otuz ikiye de çıktı. Artı iki de son otuz ikiden kırk sekiz.
Bir tane de Beşiktaş'ta Süper Kupa ekle.
Be- Beşiktaş Süper Kupa artı bir. kırk dokuz maç oluyor kanka.
Tamam.
Yani bir buçuk sene aslında.
<laughs>
Bir buçuk sene.
Bence seneye kalmaz ya Muslera.
Bence kalır.
Yok oğlum durur lan. Kalır kalır her türlü kalır.
Bence geçer ya. Bence çok rahat geçer arkadaşlar Bülent Korkmaz'ı Muslera. Bence çok rahat geçer abi.
Abi tablo şu. Tabloya attım chat'e. Bir tane de golü varmış Muslera'nın.
Yani seneye geçemeyeceği zaten kesin ama öyle maç yok o kadar da. Ee, iki sene geçer bence. iki seneye.
seksen maçı lazım işte.
Ya bunu bak abi sen ne güzel yayıncıydın, neden futbol programı oldun ya?
seksen bir.
Her yayın her yayın futbol demiş. Niki AzizYıldırım official amına koyayım. <laughs> Niki Aziz
Niye futbol konuşuyorsunuz ya?
Niki, Niki AzizYıldırım official kanka.
Abiler isimlere takılmayın. Chat'te.
Ee, bunu geçer canım. <laughs>
Zaten. <laughs>
Bunu geçer. <laughs>